Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geleneksel olan tepki videosu çekeceğiz. Bu videoda oğlum Uğur bana eşlik edecek. Emir var, Azra var. Onlar oyun derdinde, o yüzden bizlere katılamayacaklar. Yeni sezon başlıyor. Yeni sezon bütün takımlarımıza hayırlı olmasını diliyoruz ve maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar, karşılaşma başlamak üzere.
Müsaade ederseniz onun gibi girmek istiyorum
Her iki takımımıza da hayırlı işler diliyoruz. Hayırlı işler diyorum ya. <laughs> Hayırlı işler. Hayırlı sezon diliyorum arkadaşlar. E akşama kadar hangi işte haşır neşir olursan onu söylersin. Biz de akşama kadar sağa sola hayırlı işler kolay gelsin dediğimiz için ağzımız alışmış. Neyse başa alalım. Her iki takım için hayırlı sezon diliyoruz. Ve maça başladık. Hatay yine geride başladı. Savunmada başladı Hatay.
Korkak başladı.
Yani abi bas biraz ya, öne çık, öne çıkar şu takımı. Daha geçen Galatasaray Beşiktaş'tan beş taneydi. Yani hiç mi izlemediniz siz o maçı?
Okan Buruk Galatasaray'da
Korkmasan abi ya. Saldır. Evet, ikinci yarıyı da birlikteyiz arkadaşlar.
Hakem dışarıya doğru gönderdi ama daha öncesinde faul.
İkinci yarı başladı. Bakalım ikinci yarı ne olacak? Hak eden kazansın.
Yani.
Verdi dönen top
Oh! Oh!
Ne oldu lan orada?
Ne çıkardı? Lan!
Röveşata ceza sahası Verdi.
Tut lan! Oh!
Bir topuk dışarıya, inanılmaz.
Oh! O pozisyona gel.
Kaleciye bak.
Röveşata var, direk var, kurtarış var.
Pozisyona gel.
Kaçan fırsat var.
Allah'ım ya Rabbim.
Her şey var.
Bak.
Icardi, Mauro Icardi harika pas verdi Barış Alper.
Çok güzel pas ha.
Barış Alper dışarıya.
Kazma.
Icardi'den muhteşem bir pas.
Abi bu ne?
Ancak asiste çeviremiyor Barış Alper Yılmaz.
Oh.
Abi yüzde yüz gol.
İşte hızlı pas, hızlı tercihler, kaliteli dokunuşlar.
Cuma bak, ay canım nedir şu adam kaçırdı bak adam bak ondan sonra koşturuyor bak.
Top dışarıda. Maçın başında da
Kız ona kız, kızacaksın tabii ona.
sol ayak şansını denemişti, golü bulamamıştı.
Ne kaçırıyorsun sen adamını? Adamını kaçırıyor.
Pislik.
Strandberg, Rui
Koş.
Hadi koş.
Pedro, ceza sahası Rui Pedro, topu aldı.
Ve aç şunu. Koş, çık vur.
Rui Pedro.
Gol be!
Gol be!
Gol!
İşte bu!
<laughs> Gol!
Hatayspor golü buldu.
Çakal.
<laughs> Gol işte.
İşte bu.
İkinci yarısı başladı. Direkler pozisyonlar derken Hatayspor golü buldu.
Ne oldu la? He?
Trendyol Süper Lig'de sezonun ilk golü.
Joelson.
Atamayana atarlar.
Atarız.
Atakaş Hatayspor bir sıfır önde İstanbul'da deplasmanda.
Ama Hatay gol yiyecek gibi duruyor bence yani.
Barış Alper Mertens yanında.
Faul.
Son girdi araya.
Ha. Değil mi Uğur?
Turgut Doman faulü verdi.
Yani.
Hatay sanki gol yiyecekmiş gibi bir havası var yani.
Fernandez.
Pozisyon veriyor çünkü. Vermese tamam diyeceğim.
Pozisyon bu top.
Güzel güzel bas bas.
Sera.
Muslera orada oynuyor. Hiç kaleye geçtiği yok.
Kafayla, kafayla.
Bence o kaleci eldivenlerini çıkarsın.
Joelson.
<laughs> Bitti. Yani defans şeyi giyinsin, forması giyinsin, defansta oynasın Muslera. Ne kadar ne zaman top geliyorsa orada.
Gabriel Sara. Kaybetmedi. Barış Alper, Icardi. Icardi bıraktı, önünde kaldı. Mauro Icardi yerde kaldı.
Penaltı.
Penaltı.
Penaltı tabii.
Penaltı. Karar penaltı.
O kadar fırsat verirsen
Turgut Doman beyaz nokta. İşaret geldi.
atlan avuta.
Mauro Icardi. Mauro Icardi gol! Penaltıdan Mauro Icardi. Sezonun kapanışında iki golle açılışında yine adını yazdırdı skor tabelasına.
Hayır pres yok, bir şey yok. Baskı yapın abi. Hep defans, hep defans. E yersin tabii, bir tane pozisyon yersin. He he he, beş tane yerken hiç böyle yapmıyordunuz ya.
Aylar sonra Rams Park'ta Offside birleşti.
Ha, beş tane yerken böyle yapmıyordunuz.
Hodzic. Sezonun pası.
Sustunuz kaldınız ki.
Açılış karşılaşması durum bir bir.
He. Penaltıdan atıyorsunuz, Icardi yapıyorsunuz.
Gedson Fernandes, Mauro Icardi golleri atanlar.
Gördük Icardi'yi Fenerbahçe maçında nasıl yaptı Oosterwolde size böyle. Ya yok bu Galatasaray'da hiçbir şey yok ya. Yok bir şey yok ya.
Kerem.
İşte yok ki beş tane yedi.
Lamin Diaz
Yani olmadığı için beş tane yedi. Yok bir şey bunlarda ya. Hatay'a bak ya.
Kendinden gönderdi Gabriel Sara.
Biraz üstüne gitse var ya perişan edecek Galatasaray'ı.
Verdi topu Davinson'a.
Gidemiyor, korkuyor.
Ziyech. Barış Alper'le birlikte yan yana geliyorlar.
Neyden korkuyorsa.
Hakan topu attı ama ilgi gösteriyor.
Ya ondan sonra da geliyor. La ben ne yaptım ki? Ne yaptım ya? Ben ne yaptım ki?
Gol gösteriyor.
Ne yaptım ya?
Doman fazla istemiyorum dedi.
Evet. Penaltı yaptırdın zaten.
Pozisyon. Köşe vuruşu kullanıldı. Kaleye doğru Erce.
Obo kurtarışa gel.
Davinson Sanchez.
Koş lan koş. Hata yapar o belki.
Sera.
Kurtarışa gel.
Orta geldi.
Kaleci bir de çık ya.
Ceza sahasına Abdülkerim.
Çıksana kaleci, çizgide duruyorsun hep ya.
Joelson, Icardi döndü. Berkan. Ceza sahasına gönderdi Berkan. Sekti. Torreira orta kafa gol!
Baş vay ya.
Batshuayi!
Ya atacak tabii ya. O kadar çıkar, çıkaramıyorlar ki.
Batshuayi!
Topu çıkaramıyorlar.
Rams Park'ta Galatasaray dönüyor. Batshuayi İlk maçında golü buluyor.
Ya belli gol yiyecek abi, yiyecek Hatay ya belli ya. Çok açık veriyor. Çok orta veriyor. Baskı yok, pres yok. Yok abi sen yapmazsan yersin golü. Bak adamlara bak, iki bir oldu yine saldırıyor. Bak.
iki bir üstün Galatasaray altı dakika duraklamadan.
Ve sen böyle layıksın küme, küme düşmeye.
Sezon. Topu aldı.
At oraya. At.
Halilhodzic gitti.
Ya atsana ortaya.
Torje.
Ortada kaç kişi boş? İki kişi boş ya.
Bugün özellikle düzgün
Öbürü atamazsa öbürü atar.
Öbürü atar.
pozisyonlar yakaladı. Sonrasında Galatasaray kalabalık sahada
Ya böyle bir saçmalık olamaz ama bu kadar bencillik olamaz ama ya açsana ortaya bir bomboş ya.
İslam yerinde.
Tamam Galatasaray yendi yendi o kadar bak yavaş hareket ediyor. Gel diyor mel diyor böyle e, tamam bitti ya tamam daha bitirdin.
Maç bitti. Sezonun açılışı.
Evet arkadaşlar maç yani tek taraflı geçti ama Galatasaray pek e, yani umut verici
Galatasaray üç sıfır geriye düştü maçta.
Şanslıydı.
ha umut verici top oynamadı.
Sezona galibiyetle başlıyor.
Yani umut verici top oynamadı. E, tabii kazanan her zaman haklıdır.
Son şampiyon
Tebrik ediyoruz Galatasaray'ı. Yapacak bir şey yok. Ama Galatasaray'da herhangi bir ışık ben görmedim.
son bölümünde
E, bu maç itibariyle görmedim. Yani Hatay'ın yakaladığı son pozisyon vardı. Bencillik yaptı. Ortaya atsa gol. Maç iki iki bitebilirdi.
Trendyol Süper Lig'de yirmi dört yirmi beş sezonunun başı.
E, yapacak bir şey yok. Galatasaray kazandı. Tebrik edelim. Yarın Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe maçında tepki videosuyla sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Maçlar zordur.
Bay bay.